Hoş geldiniz hepiniz. Ben Onat Çetin, İstanbul Teknik Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Tercih döneminde sizlere çok çok iyi fikir verecek bir videoyla karşınızdayım. Metalurji ve Malzeme Mühendisliği bölümünü bütün detaylarıyla açıklayacağım ve yorumlarda tüm sorularınızı cevaplayacağım. Metalurji ve malzeme mühendisliği nedir diyeceğiz. Hangi sektörlerde çalıştığını, hangi işleri yaptığını, ne gibi maaşlar kazandığını, bunların hepsini konuşacağız ve işte sıkça sorulan soruları cevaplayacağım. Bunların hepsini YouTube'da bulamayacağınız bir detayla açıklayacağım. Tabii süreyi de gözeterek hemen başlayalım. Öncelikle mühendislik nedir? Mühendislik problem çözme ve iyileştirmedir. Kapsamlı bir malzeme bilimi bilgisiyle bu bilgiyi üretime entegre ederek bunu yapan kişi de malzeme mühendisidir. Malzeme mühendisliği nedir? Anlatayım. Şimdi bu bir fincan. Bu fincanın içinde kahve var. Ben bu kahve soğumasın istiyorum ki keyifle içebileyim. Bu fincan da ısınmasın istiyorum ki tutabileyim. Aynı zamanda bunların hepsini de normal bir fincan fiyatına satın alabilmek istiyorum. İşte malzeme mühendisliği tam olarak bu en kısaca. Yahut şu görmüş olduğunuz aksesuarlar. Şimdi ben bunlardan binlerce üretmek istiyorum. Hem de aynı kalitede. Ama işte görüyorsunuz üzerindeki işçilikleri falan. Bunlardan binlerce üretmek elle mümkün değil. Demek ki bunlar bir kalıptan çıkıyor. İşte bu kalıptan başlıyor aslında malzeme mühendisliği. O kalıbın sıcaklığını, basıncını ayarlamak ki malzeme hem düzgün bir formla çıkabilsin hem de içine sıkışmasın. Ondan sonra zaten malzemenin kendisi malzeme mühendisliği. Bu parçayı, parçanın kendisi, bu parçayı en uygun optimum malzemeyi seçme, bu parçayı tasarlama malzeme mühendisliğinin yaptığı iş. Ya da şöyle bir örnek vereyim. Telefonlarımız. Şu görmüş olduğunuz telefon. Bunu en son teknoloji, kaliteli yapan her son dokunuşta malzeme mühendisinin rolü büyük ölçüde var. Örneğin bu pillerin uzun ömürlü olmalarını, sıcakta şişmemelerini, soğukta kapanmamalarını sağlayan pil teknolojileri, lityum, alüminyum bataryalar malzeme mühendisliğinin alt dallarından, alt alanlarından sadece biri. Ya da bunu hem sert dayanıklı hem de dokunmatiği kolaylıkla algılayabilen saydam, zarif, ucuz bir malzeme olarak üretmek kompozit alanında sizin işiniz olabilir. Ya da bu markaya, Başka markalara alüminyum alaşım e, konusunda teknolojisinde uzmanlaşıp parçalar satan kişi siz olabilirsiniz. Sizin şirketiniz olabilir. Malzeme mühendisliği çok bilinmez ama pek bir girişimci bölümdür. Yani bu e, nasıl diyeyim, dünyayı mühendisler üretir ama dünyanın en zenginleri mühendisler değildir. Bu, bu parayı mühendisler kazanmaz döngüsünü kıran ender bölümlerden biridir malzeme mühendisliği. Malzeme mühendisliği size iyi bir pozisyon ve iyi bir maaştan daha fazlasını da verebilir. Unutmayın, her devrin teknolojisi o devrin malzemesi kadardır. Metalurji adı üstünde metal bilimi demektir. Yani maden, metal madenden çıktıktan sonra artık bizim alanımızda. O madenin kullanılabilir bir malzemeye dönüştürülmesiyle bizim bölüm başlıyor. Metal dediysem sadece aklınıza metal gelmesin. İşte e, metal, karbon polimerler, seramik, porselen, toz metalurjisi, hidrometalurji, elektrometalurji, ondan sonra yarı iletkenler, süper iletkenler, alaşımlar, ya bu kavramların hepsini açıklamaya kalksam video bitmez. Ya bu demek oluyor ki birçok çalışma alanınız var, birçok konuda uzmanlaşabilirsiniz. Bu da sizi birçok sektörde çalışma fırsatına itiyor. Tam olarak ileride ne yapmak istediğinizden emin değilseniz bence malzeme mühendisi sizin için çok iyi. Çünkü bunların hepsini öğrenip hangisine yatkın olduğunuzu, hangisini istediğinizi seçip orada uzmanlaşabilirsiniz ve mutlu bir çalışma hayatınız olur. Şimdi e, malzeme mühendisi çok overall bir mühendislik. Yani e, her şeyden iyi öğreniyoruz. Böyle olunca da şimdi benim matematiğim çok iyi ama e, fiziğim, kimyam, biyolojim de fena değil. Türkçe yani T Y T netlerim de az buçuk. Yani iyi bir sıralamamız var. Ben her şeyden biraz anlıyorum diyenler ya da ya ben sayısal kafa değilim full, benim sosyal zekam yüksek, iletişimim iyi diyenler için bence metalurji ve malzeme mühendisliği biçilmiş kaftan. Çünkü bu bütün yeteneklerinizi kullanabileceğiniz, aynı potada eritebileceğiniz, köreltmeyeceğiniz bir e, çalışma fırsatı veriyor size. Sektörleri, çalışma fırsatlarını sorularda dersimizden de bir kesitle açıklayacağım. Mezun olduktan sonra hangi işlerde çalışabiliyorsunuz? Ortalama maaşlarınız ne kadar oluyor? Şimdi mezun olduktan sonra bu sonu san olan, aklınıza gelen her yerde yani çalışabilirsiniz. Sarkuysan, Roketsan, Aselsan, Borusan, buralarda özellikle size ihtiyaç var. İşte otomotiv sanayinde, savunma sanayisinde, demir döküm sanayisinde özellikle çok fazla metalurji ve malzeme mühendisi var ki bu e, enerji sektöründe de böyle.
Mesela kendinizi nanoteknoloji alanında e, geliştirirseniz burada da çok iyi pozisyonlarda olabilirsiniz. Ortalama maaş söylemek ise çok büyük bir yalan olur. Kim söylerse de inanmayın. Asgari ücrete de başlayabilirsiniz. Bunun üç beş katına daha mezun oluyorken de işe girebilirsiniz. Burada sizin kendinizi o her bölümde olduğu gibi kendinizi geliştirmeniz, yetenekleriniz, birikiminiz, e, heybenize kattıklarınız ve en önemlisi fırsatları değerlendirebilme kabiliyetiniz karar verecek buna. Ama yani, yani şu maaş olayını ya ben Apple'ın arkasına parça satmaktan bahsediyorum. Sen bana yani asgari ücret mi olur, kaç katı olur? Ya on beş katı olsun, sen onu yapabildikten sonra seni kaç yıl tatmin edebilir o para? Ya arkadaş ben yani nasıl diyeyim, e, Messi diyorum, Ronaldo diyorum, bana Alper Potuk diyorsun. Bizim hocalarımız e, bu sektörlerine yön veren şirketlere e, danışmanlık veriyor. Bunların e, nasıl diyeyim Ar Ge'lerini yapıyor. Projeler alıyor, yeri geliyor. Sizler öğrenci olarak bu projelerin içinde yer alıyorsunuz. Bahsettiğim firmalar Ford, Arslan Alüminyum, Aselsan falan, yani Mercedes. Şimdi siz buralarda e, bu projelerde yer aldıktan sonra zaten iş bulacaksınız. İstediğiniz maaşlarda bulacaksınız hatta. Ama yani bu sizi ne kadar tatmin edebilecek? Ben bambaşka bir şeyden bahsediyorum. Siz çok müteşebbis bir bölümde okuyorsunuz. Dünyanın otomotiv markalarına parça üretebilirsiniz ki yani bunun örnekleri de var. Şimdi kaydı izleyelim.
Çalışmalarımızın yüzde seksen beşi yurt dışı ağırlıklı ve Türkiye'nin, dünyanın önde gelen e, otomobil fabrikalarına malı imal ediyoruz. Doğrudan doğruya buradan üretilen mallar oradan banda, montaj bandına gidiyor. Şu anda yaptığımız iş bunların arasında e, Daimler Mercedes Türkiye'deki bilinen ismiyle, e, B M W var son zamanda. Son iki senede devreye girdi. Onun dışında bu dünyanın e, bütün markalarına parça üreten e, bir çok uluslu bir firmamız daha var. Onun dışında Fransa'da bir firmamız e, otomobil termostatlarıyla ilgili e, dünyanın ilk iki üç sırasında yer alan bir firmayla çalışıyoruz ve bunlara yani farklı kategorilerde, farklı nitelikteki malları üretiyoruz ve onların bir kısmında da iç piyasaya yönelik veya içerideki fabrikalara yönelik, işte Arçelik gibi, son zamanlarda Aselsan gibi, yani savunma sanayine yönelik bazı parçaların da imalatı burada yapılıyor. Benim umarım dört seneniz var. dört sene içinde belki büyük ihtimalle bazılarınız bizde staj bile yapacaktır. Öyle bekliyoruz. Çünkü sizden e, sesin gelmiyor Özgür.
Evet, muhtemelen göndereceğiz zaten. Şu hali hazırda hem işe aldıklarımız var sağ olun, hem de stajda çok yardım oluyor.
Evet. Şimdi işe aldıklarımız şu anda e, iki tane, hatta ne ki senden gelenlerle, benden var olanlarla dört tane beş tane genç arkadaşımızla son bir buçuk senede biz e, işbirliği yapıyoruz.
Bayağı benden gelen var. <laughs>
E, bir yandan yetişiyorlar, bir yandan uygulamayı burada gerçekleştiriyorlar. Umarım e, dört sene sonra, dört veya beş artık.
Bugün mezun olduğunuzda özellikle fark ediyorsunuz ki İTÜ'lü İTÜ'lüyü de tutuyor zaten. E, bu çalışmak istediğiniz, maaşlarını sorduğunuz, merak ettiğimiz, hayal ettiğimiz yerlere, yerler zaten hocalarımıza gelip ya var mı iyi öğrenci, iyi mühendis var mı, işe alalım. Yani sizin başvurmak istediğiniz yerlere hocalarınıza soruyorlar, sizlere soruyorlar zaten çalışır mısınız diye. Burada tabii ki de İTÜ avantaj, bu e, muhtemelen ODTÜ'de de böyledir ama e, olayın çok okuduğunuz yerlere ilgisi yok. Bu bölümün büyük avantajı elbette ama bu bölümün alameti farikası böyle. Sizin kendinizi geliştirmenizle alakalı. Malzemeyi bilen teknolojiyi yönetir. Bitti gitti. Yönetici olmak istiyorum. Malzeme mühendisiyle bu mümkün mü? Hiç malzeme mühendisi yönetici görmedim. Şimdi arkadaşlar bu soru açıkçası bana birazcık tuhaf geliyor. Çünkü e, yönetici olmak için yapılan işte üst düzeyde yetkin olmanız ve yani yöneticilik vasıflarına sahip olmanız gerekir. Siz çünkü artık üreten bir mühendis değil, üretim sürecini yöneten bir yönetici olacaksınız. E bu durumda yöneticiliğe yön veren programlara katılıp vizyonunuzu kurmanız lazım öncelikle. Yöneticilik demek öyle ya terfi almak gibi bir şey değil ki. İş hukuku bilmek gerek, ticaret hukuku bilmek gerek, paylaşımcı olmak gerek, e, öz sermaye yönetimini iyi bilmek gerek, para yatırımını bilmek gerek, pazarlamayı bilmek gerek ki üretici insanlar için pazarlamayı öğrenmek zor oluyor. E, ondan sonra nasıl diyeyim, ülke ekonomisine göre pozisyon alabilmeyi bilmek gerek. En önemlisi İ K bilmek gerek. Çünkü siz işin gerektiği elemanları bulmak ve onlara gerekli çalışma şartlarını sağlamakla yükümlü olacaksınız. Bu bahsettiğim şeylerin diplomasını veren bir mühendislik yok. Hatta bir bölüm yok. Siz bu bahsettiklerim yoksa aksi halde e, zaten yönetici olamazsınız. Endüstri mühendisleri falan da C E O olarak işe başlamıyorlar. Burada nerede yönetici olmak istediğiniz ve e, hangi konularda uzman olduğunuz çok önemli. Çünkü mesela yöneticisiniz ama yeterince uzman değilsiniz. İşi yapan elemanlar e, sizi istedikleri gibi yönlendirebilir, kandırabilir. E, yani yönetilen bir yönetici olursunuz. Dolayısıyla da yönetici olamazsınız. Bu bağlamda evet, ben de çok fazla malzeme mühendisi yönetici tanımadım, tanışmadım ama yani bir talaşlı imalat yapan bir yerde yönetici siz olacaksınız elbette ya da dünyanın farklı markalarına farklı farklı parçalar üreten bir yerde yönetici yine siz olabilirsiniz. Çünkü e, bu süreçlerin hepsini birden bilebilecek ve yönetebilecek olan kişi sizsiniz. Tabii belirttiğim şartlarda, belirttiğim özelliklerde. Türkçe okumak mı, İngilizce okumak mı? Bu soruyu çok kişisel yanıtlayacağım çünkü zaten aslında kişisel bir soru. Ben böyle çok vizyoner olarak İngilizce okumak şart, e, Türkçe okursak İngilizce öğrenemeyiz diyerekten İngilizce tercih yaptım. Hatta Türkçe tercihim yoktu. Fakat o tam olarak öyle değilmiş. Ee, yani biri iyi biri kötü ya da biri iyi biri daha iyi diye bir şey yokmuş. Hatta yüzde otuz İngilizce, yani Türkçe okuyanlar da hazırlığa giriyorlar. Türkçenin avantajları, Türkçenin en büyük avantajı İngilizce okumamak. Çünkü yani İngilizce okumak büyük külfet. İşin içine not ortalamaları, Erasmus'lar, yandallar, çaplar girince böyle şeyler çok ciddi önem kazanıyor. İngilizce okumanın avantajlarını tahmin ediyorum yüksek lisansta göreceğiz. Ee, oralara başvururken yahut işte oralarda gittiğimizde terimlere elbette biraz daha hakim olacağız. Elbette biraz daha iyi olacağız. Ama zaten şu bir gerçek ki e, İngilizce bilmek zorundasınız. Dil veya hani dil ve diller öğrenmek zorundasınız. Çünkü İngilizce bilmeden mühendis olamazsınız. Aksi takdirde gelişmelerden haberiniz yok. E, teknoloji üreteceksiniz. Teknolojiyi takip edemiyorsunuz. Ya da atıyorum işe girdiğinizde e, sektörde dış piyasayla nasıl iletişime geçeceksiniz? Dolayısıyla nasıl yönetici olacaksınız? Ben bunu en doğru zamanda öğrenebilecek en güzel yerde okulda okuyarak öğrenelim e, derim şahsen. Ama dediğim gibi e, böyle bir şey yok. Biri daha iyi, biri daha kötü diye bir şey yok. Hatta İngilizce, günün sonunda İngilizce öğrendiğiniz senaryoda Türkçe okumak avantaj denebilir. Bölümün en büyük dezavantajı sizce nedir? Dezavantajı az bilinirliği. Sıralamaya göre, yani çok sıralamaya göre yargılanan bir ülkede sıralamasının işte nispeten diğer mühendisliklere göre daha kötü olması. Bunlar şimdi bölümün ciddi bir böyle bir title problemi var. Yani ünvan problemi var. Size yani bölümünüz soruluyor, söylüyorsunuz. İşte yok teyzeciğim ben meteoroloji falan ilgilenmiyorum, hava durumu sunmuyorum, onun benimle alakası yok diyorsun. Ya da mesela amcacığım soruyor, diyor ki iki yıllık mı? Diyorsun amca herhangi bir mühendislik bölümü iki yıllık olamaz. Mühendislik dört yıllık bir eğitim süreci falan filan. Bu sefer ha şey gibi mi o zaman? Yani makinenin alt dalı gibi mi? Değil. Makinenin alt dalı gibi değil. Bu tarz problemleriniz oluyor. Ama bana sorarsanız bence bunlar ciddi dezavantajlar bile değil. Çünkü siz ne okuduğunuzu bilirseniz, ne yaptığınızı bilirseniz bunlar yani problem olmaktan çıkar. Onun özgüvenini içinizde hissedersiniz. Ya bırakın birileri de endüstri mühendisliğini kazanamadı da yazdı işte demiş olsun. Öyle düşünsün. Yahut gerçekten de e, makine mühendisliği tutmamış olsun ve malzeme mühendisliğine e, geçmiş olun. Burayı, burayı kazanmış olun. E, problem değil ya. Bu, onlar zaten iyi bölümler. Onlar da iyi bölümler. Gayet iyiler ama benim demek istediğim malzeme mühendisliğinde başka fırsatları var. Yani İyi yönleri var onlardan ayrılan. E, tabii ki de dezavantajı onlara göre garanti olmaması, az bilinen olması, farklı bir yol, zor bir yol olması. Yani demek istediğim, bu bölümde kendinizi geliştirmezseniz ortalama bir satın almacı olup ömrünüz boyunca bakır satın alabilirsiniz ya da yani vasatın biraz üstü, vasat bir e, kalite mühendisi olarak kalabilirsiniz. Ama şimdi öte yandan düşünüyorum, bu her bölüm için geçerli değil mi? Makine mühendisi sizin yaptığınız işi yapabiliyor mu? Sizi ayıran fark nedir? Makine mühendisleri elbette bizim yaptığımız işi yapamıyor. Tıpkı bizim de onlarınkini yapamadığımız gibi ortak yönler de var. Şimdi şöyle, biz malzemeyi, malzemenin e, fiziksel ve kimyasal yapısını çok iyi öğreniyoruz ama onlar da malzeme biliminin temellerini öğreniyorlar elbette. Öte yandan biz de mekanik öğreniyoruz ama onlar gibi akışkanlar mekaniği, işte makine dinamiği, sistem kontrolü öğrenmiyoruz. Aslında e, üniversiteden üniversiteye, okuldan okula da değişiyor. Ders programlarına, ders planlarına bakın derim. E, beşinci yıldan sonra o herkesin uzmanlaşmalarını, dallanmalarını göreceksiniz. E, elimden geldiğince size bölümü tanıtmaya e, ve anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu e, saydığım ama detaylandırmadığım kavramları sorabilirsiniz. Başka aklınıza takılan bir şey olabilir. E, bölüm dışında başka istediğiniz bölümler olabilir. Video çekmemi istediğiniz. Onları çekerim. Hepsini yorumlarda sorabilirsiniz. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu saate kadar izlemişsiniz. Bir de abone olursanız makbule geçer. E, diğer içeriklerime de muhakkak göz atın. Onlar da e, seveceğinizi, beğeneceğinizi düşünüyorum. Teşekkürler. Görüşmek üzere.